Sayın Perinçek, buyurun efendim.
Şimdi efendim bakın, toplantımızın başından beri burada belirtilen gerçekler bir eksende buluşuyor. Nedir? Kurumlar dağılıyor. Hukuk diye bir şey yok. Başbakan başbakana benzemiyor. Cumhurbaşkanı adayı cumhurbaşkanına benzemiyor. Türkiye'nin devlet görevleri artık başka devletin görevleriyle tanımlanır olmuş. Hı hı. Aslında bu nedir? Türk devleti Atlantik İttifakı içerisinde bin dokuz yüz kırk beşlerden bu yana iflas noktasına gelmiş. Yasama organı yasama organı olmaktan çıkıyor. Kanunlar dışarıdan geliyor. Yürütme organı hükümete benzemiyor. Avrupa Birliği'nin bir alt birimi, Amerika Birleşik Devletleri'nin bir müsteşarlığı vesaire. Bu manzarayı en iyi ne tanımlanıyor? İşte Başbakan koltuğunda Amerika'nın Büyük Orta Doğu Projesi görevlisi, Cumhurbaşkanlığı adayı da Amerika ile gizli plan e, ilişkilerine girmiş bir e, hizmet plancı, Amerika'nın plancısı vesaire. Bu devletin iflası millet tarafından fark edilmiştir. on dört Nisan o büyük bir miting değil, o bir <coughs> ayaklanma, bir ayağa kalkış, Türk milletinin geleceğine yeniden elini koyması olayıdır. Şimdi bu geldiğimiz noktada bizim biçim ve hukuk tartışmalarıyla bu sürecin içinden çıkmamız mümkün değil. Bakın büyük davalar ayak oyunlarıyla, hukuk e, biçim tartışmalarıyla vesaire çözülemez. Türkiye'nin geldiği noktada bu süreçten Türkiye o on dört Nisan'da işareti verilmiş olan o büyük milli iradeyle çıkacak. Yani millet bu Türkiye'nin geleceğini el koyacak. Bunun tabii önderliği olacak, öncüsü olacak. Bir milli hükümet kurulacak, bir milli meclis kurulacak. Fakat o sürecin yolunu nasıl açabiliriz? Ben burada bir çözüm önereceğim. Sayın Cumhurbaşkanımız Ahmet Necdet Sezer'e büyük bir tarihi sorumluluk düşmüştür. Ne yapacaktır? Bakanlar Kurulu'nu derhal toplayacaktır. Bakın yarın çok geçtir ama toplayacaktır ve anayasanın yüz üç yüz dördüncü maddelerinin kendisine verdiği yetkiye dayanarak başbakanı istifaya davet edecektir. Niçin? Siz Türkiye Devleti'nin başbakanı değil, Türkiye Devleti'ni parçalayan bir projenin görevlisi olduğunu söylüyorsunuz. Türkiye Devleti'nin herhangi bir görevi başka bir devletin göreviyle bağdaşmaz.
Ve Türkiye'yi büyük bir krize doğru sürüklüyorsunuz ve devleti ortadan kaldırıyorsunuz. Derhal istifa edin. Bakın Türkiye'nin anayasa tarihinde bunun örneği vardır. Büyük Atatürk otuz yedi Ekim'inde İsmet Paşa'yı istifaya davet etmiştir ve istifa etmiştir. Tabii İsmet Paşa ile Tayyip Erdoğan'ı yan yana düşünmek bile mümkün değil. Ama bir politika farkında bile Cumhurbaşkanı o yetkisini kullanmıştır. Şimdi ben bunu Sayın Cumhurbaşkanı'na da arz ettim. Ona maalesef yanlış hukuki görüşler sunulmaktadır. Efendim siz yetkili değilsiniz. Nasıl yetkili değil? Anayasa diyor ki Cumhurbaşkanı Bakanlar Kurulu'nu toplar, ona başkanlık eder, başbakanı atar ve başbakan istifasını kabul eder. Şimdi başbakanı atayan, istifasını kabul eden makam aynı zamanda onu istifaya davet edebilir. Yetkisi vardır. Ha, istifaya davet etti. Aslında orada faziletli bir insan o istifa davetini tabii olumlu karşılamak zorundadır. Ama diyelim ki inat etti, istifa etmedi. O zaman ne olur biliyor musunuz? Çankaya Köşkü'nden Saman Pazarı'na, dikim evinden Anıtkabir eteklerine kadar iki üç milyon insan onları alaşağı eder. İstifaya mecbur eder. Ha, böyle çözülür artık meseleler. Bakın Gordium'daki düğümün çözülmesi gibi. Yani artık Türkiye'nin önündeki sorunlar bu şekilde çözülecektir. Zaten Amerika da böyle çözüyor. Gelmiş, komşumuz olmuş, işgal etmiş, yedi yüz bin, sekiz yüz bin insanı orada öldürmüş. Bizim içimizde terörü kışkırtıyor, karışıklıklar yaratıyor. Cumhurbaşkanlığı makamını sekiz yüz altmış dört rakımlı tepeyi ele geçirmeye kalkışıyor. Yani onun için bundan sonra olağan şekilde olayların seyrini beklemek çok yanlıştır. Olağanüstü dönemlerde olağanüstü tavırlar, olağanüstü yöntemler gündeme girer. Eğer Cumhurbaşkanı bunu yapmazsa şu durumla karşılaşacaktır. O Atatürk'ün makamını, Türkiye Cumhurbaşkanlığı makamını Amerika ile gizli planlar ve antlaşmalar yapan bir şahsa teslim etmek gibi büyük bir tarihi vebal altına girecektir. Bakın Hitler'e Hindenburg Başbakanlığı vermiştir. Herkes şimdi o Hindenburg'u lanetliyor. Hitler zaten Hitler'in ne olduğu biliniyor. yüzde otuz dört oyla başbakanlığı aldı dört beş seçim üst üste yaparak. O Hindenburg'un zaafı, bunlar çok önemli tarihsel örneklerdir. Cumhurbaşkanı derhal Bakanlar Kurulu'nu toplamalıdır ve Tayyip Erdoğan'ı istifaya davet etmelidir. Tek hukuki çözüm budur. Onun dışında bakın görüyorsunuz çırpınıp duruyoruz burada. Bir çözüm üretmemiz lazım.
Onun için ben buradan tekrar Sayın Cumhurbaşkanımıza bu çağrıyı yapıyorum. Ama şunu söyleyeyim, Cumhurbaşkanımız bu tarihi sorumluluğunu, görevini, yetkisini kullanabilir, kullanamayabilir. Ama Türkiye'nin önü açıktır. Neden açıktır? on dört Nisan'da Türkiye'nin geleceği gözükmüştür. O Türk bayraklarıyla yetmiş milyon insanımızı temsil eden o büyük kuvvet, o Türkiye'nin öncüleridir ve o kuvvet Erzurum'da da var, Edirne'de de var, Sinop'ta da var, Muğla'da da var, Hatay'da da var. O büyük kuvvet artık harekete geçmiştir. Türk Silahlı Kuvvetleri on iki Nisan konuşmasında görüldüğü gibi cephesini dış tehdide dönmüştür. O dış tehdidin adını koymuştur. O Amerika'nın Kuzey Irak'ta kurduğu, başına oturttuğu kuklaların arkasında onları şımartan Amerika Birleşik Devletleri'nin adını koymuştur ve cephe oraya dönmüştür. Onun için millet ordu beraberliği oluşmuştur. Türk tarihinde bütün düğümler millet ordu beraberliğiyle çözülmüştür. En büyük demokrasi budur. İşte o da on dört Nisan demokrasi. Efendim ne olacak? yirmi dört, şimdi e, Pazar günü de Çağlayan Meydanı'nda o demokrasiyi göreceğiz. yirmi sekiz Nisan günü Dil Tarih Coğrafya Fakültesi'nin önünde gençlik toplanıyor. Orada o demokrasiyi göreceğiz. Cumhurbaşkanı bu büyük milli hareketin başına geçme dirayetini göstermelidir.
Efendim çok teşekkür ediyoruz.